Evet, bizim ilk videosunu çektiğimiz kedilerimizden biri Duman burada, göz kırpan kedi. Bebek hoş geldin, ne haber? Şimdi Duman'ın şöyle bir sıkıntısı var. Ee, birazcık böyle eklem ağrıları oluyordu. Evet, o yüzden biz de istedik ki birazcık kilo versin. Diyete başladı. Bugün göreceğiz bakalım kilo vermiş mi vermemiş mi, onu ölçeceğiz. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Sence verebildin mi? Hı? Uydu mu diyetine?
Yani diyelim.
Sana yazıklar olsun. Ha? Demek sözümü dinlemedin ay. Yanaklarını sıkma cezası. Isıracağım şimdi seni. Gel bakalım buraya. Konuşuyor musun sen biraz böyle? Ha? Kaç kiloydu en son?
Altı.
Altı. Şimdi tüyleri gitmiş. Belki tüylerden dolayı birkaç gram vermiş olabilir. Evet. Önce bir muayenemizi yapalım. Bence hala şişkosun dostum. Pek verememişsin gibi geldi bana. Ağzını aç bana kocaman. Aferin. Aynı zamanda iç dış paraziti de var bugün. Harikasın. Senin sesini yerim ben. Çok güzel sesin var, biliyor musun? Ne oldu? Ne istiyorsun? Bir şeyler anlatıyor mu? Harikasın. Tamam. Bu kadar. Gel bakalım şimdi seni bir dinleyelim. Dinleyebilir miyim birazcık seni? Soğuk mu? <laughs> Nereye kaçıyorsun? Gel buraya. Kaçma. İşimiz var seninle. Hala konuşuyor var ya, hiç susmadı geldiğinden beri. Kalbini de dinleyelim, bekle. Çok şişko olduğun için her yerin ağrıyor. Biraz kilo verirsen daha rahat hareket edebilirsin, tamam mı? Evet öyle. Tut bakalım abisi onu. Evet, şu tartı sıfırlansın.
Kendi kendine tartıldı.
Tartıya kendi mi çıktı?
Evet. Kendi
İnanmıyorum sana, hiç kilo vermemişsin. İnanmıyorum sana. Ne yaptın? Niye kilo vermedin? Biz seninle ne konuştuk, ne anlaştık? Bak bana bak. Yüzüme de bakamıyorsun. Bana bir bakar mısın?
Tam altı ya.
Bir bana bakar mısın? Ne konuştuk seninle? Kilo vereceğim dedim bana. Ha? Nereye gidiyorsun? Çok üzüyorsun sen beni. Bana bak bana. Bir de tıraş olmuşsun. Tepkilere bak. Allah'ım ya Rabbi ya. Gel buraya gel. Diyetinizi azalttık değil mi? Ona rağmen mi vermedi?
Evet, ona rağmen.
E az da yiyormuşsun. Gizli gizli bir şeyler mi atıştırıyorsun sen? Anlat bana, ne olduğunu anlat, açıkla. Seni serseri. Seni serseri. Tamam, bir şey demedim, tamam. Bir daha hikaye artık, tamam mı? Şimdi hap yutacağız birlikte. Sana yaş mama veremeyeceğim, kusura bakma. Çünkü sen zaten şişkosun. Bu arada artık eskiden çok uysaldı, artık asi de birazcık.
Hiç mi zayıflamamışım diye bir daha çıktı.
Bir daha <laughs> kendisi. O kadarcık yükseklik bile kendisini mutlu hissettiriyor şimdi. Daha güvende hissediyor kendini yüksekte, öyle mi? Allah'ım sevilmeye bak. O ne öyle? Masaj da yapayım mı sırtına? Ha? Bir dahaki nokta bence senin kucağın kaçacak birazdan. Gel bakalım buraya. Aç bana kocaman ağzını bir. Kocaman. Kocaman. Yuttun mu? Her şeyi yutmuşsun. Bunu da yut. Ne olacak ki? Evet. Burada küçük dört var. Evet Dumancım. Kaç gram veriyoruz şimdi mamasını?
yirmi beş sabah, yirmi beş akşam. Ona da düşürmüyor.
Yani güzel de yiyor. Hareket ediyor mu peki? Spor yapıyor mu? Niye kalkmıyor?
Bazen korkup kaçıyor ya.
Niye spor yapmıyorsun bir tane? Hı? Ne konuştuk? Yorucu mu? <laughs> Çok tatlı ya. Çok tatlı. Her türlü çok tatlı. Bu arada elimi köpek ısırdı dün. Ondan böyle sarılayım. İyileşmek üzere ama az kaldı. Evet, ver bakalım. Tamam, konuşma artık. Çok konuşuyorsun sen ha. Hiç çenen susmuyor bakıyorum. Dur bakalım, şu damlanı da yapalım da git. Tamam mı? Şimdi o verdiğim ilaca dediğim gibi bir ay ara vereceğiz.
Tamam.
Bir ay sonra tekrar başlayacağız. O evrede bakacağız durum nasıl, ağrılarımız ne durumda diye. Ona göre hareket ederiz tekrar.
Tamam.
Böyle devam edersen sana çok çirkin ve diyet bir mama vereceğim. Haberin olsun. Obez mamasına geçireceğim seni, tamam mı? Aferin. Böyle laf dinle. Aferin sana. Sıkacağım yanaklarını böyle, yiyeceğim, yiyeceğim, yiyeceğim seni. <laughs> Alabilirim kutusunu. İsyanı bitsin artık. Dur gitme.
Kaçacak mı buraya? Hı? Gideceğim. <laughs> Gidemezsin, bırakmıyorum. Evet, şimdi gidebilirsin işte. Koş. Çok güzel.